Bir kahvaltı tarifi. Benim tarifim çok meşhur kızlar.
Allah.
Simidi böyle böldüm. Aralarında kaşar peynir ekledim. Şimdi ortaya da sucuk yapacağım anne.
Hmm.
Sucuk, o sıcak.
Oo.
Ortaya sucuk yapacağım. En sonunda böyle. Burada da çökelekli biberimiz var. Onu da Tayyar Bey seviyor diye yaptım.
Allah. Çok sıcak, çok sıcak.
Mis mis.
Her şey denemeye gerek yok.
Karadeniz'e mi taşınsak hayatım?
Uh.
Başka şehre mi gitsek ya? Benim bugün moralim hiç iyi değil, farkında mısınız? Canım hiçbir şey istemiyor.
Bir tek şeyim üşütüyorum. Onu o toparlar. Bak Emir Ege oynuyor.
Neden toparlarım?
Emir Ege oynuyor bak. Hadi.
Hadi halay yap o zaman.
Vallahi iyi.
Hadi enerji yükseltme. Ben de halayım.
Ben olayım ha.
Anne sen nasıl halay çekiyorsun? Geçen gördüm. Bir göstersene anne halay çekişini. Ha.
Böyle işte.
Nasıl? Öyle değil anne. Ha.
Neyle?
Mesela bir yap bakayım halay. Nasıl kızlar anne?
Böyle işte.
<laughs>
Güzel, güzel. Bak.
altmış yaşından sonra halay çekmeyi öğrenirse.
Evimizin neşesi ya. Evimizin neşesi ya.